Ritmpark, ritmin bütünleştirici gücünü belli sistem ve metotlar çerçevesinde kurumsal normlardaki hizmet konseptleriyle sizlerle buluşturuyor. Ritmpark, eğitim ve gösteriye dayalı ritim hizmetleri veren ve bu hizmetleri belli sistem ve metotlar çerçevesinde kurumsal standartlarda sunan bir ritim organizasyon kuruluşudur. Kurumsal hizmet ve ürünlerinizi sergileyip tanıtacağınız kongre, konferans, seminer, festival, sergi ve fuar gibi organizasyonlarda müşteri adaylarının da çalışmaya dahil edileceği Ritmpark interaktif workshoplarıyla reklam ve tanıtımlarınızı daha çarpıcı ve çekici hale getirebilirsiniz. İsteğinize bağlı olarak kısa ve uzun vadeli olarak yürütülebilir ve çalışmalarınızın sonunda belli bir tema baz alınarak konserler verilebilir. Hatta ekibiniz kurumunuzun organize ettiği etkinliklerde sahne alabilir. Motivasyon olarak gerçekleştireceğiniz yemek, piknik, gezi ve bunun gibi etkinliklerinizi amacına uygun olarak Ritmpark Street Band, Ritmpark Clubber veya Ritmpark Orient konsept ekiplerinden biriyle daha eğlenceli ve bütünleştirici hale getirebilirsiniz. Ritmpark Sokak Bandosu ekibiyle mağaza, şube açılışı ve kampanya gibi etkinliklerinizi güçlendirebilir. Hatta Ritmpark Prodüksiyon tarafından kurum ve ürününüzün konseptine uygun biçimde müzik C D'si olarak hazırlanan reklam amaçlı albümünüzü müşteri adaylarınıza hediye edebilirsiniz. Kurumsallaşmayı başaran ender müzik kuruluşlarından biri olan Itri Müzik Okulu, kurulduğu bin dokuz yüz doksan dokuz senesinden günümüze değin geçen sürede ülkemiz kültür ve sanat hayatına gerek yetiştirdiği öğrenciler, gerekse üstlendiği sosyal sorumluluk görevleriyle katkıda bulunmaktadır.
Itri İmanlı, Nermin Aksu ve Profesör Doktor Mustafa Aksu tarafından bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde kurulan Itri Müzik Okulu, Batı ve Türk müziği alanlarında başta çocuklar ve gençler olmak üzere her yaş grubuna yönelik hobi ve mesleki amaçlı müzik eğitim hizmetleri sunmaktadır. Itri Müzik Okulu, misyon ve eğitim anlayışına paralel olarak belirlemiş olduğu kalite çizgisinden ödün vermeden pek çok ulusal ve uluslararası başarıya da imza atmıştır. Eğitmen kadromuzsa sadece iyi birer müzik eğitmeni değil, aynı zamanda iyi birer sanatçı, eğitim gönüllüsü ve konusunda otorite müzisyenlerden oluşmaktadır. Müzik eğitiminde benimsediğimiz temel ilke, salt olarak müziği değil, müzikle birlikte müzik ruh ve felsefesini aşılamaktır. Verdiğimiz müzik eğitimlerini enstrüman eğitimleri, konservatuvara ve müzik eğitim fakültelerine hazırlık, nota, solfej, koro ve ses eğitimi, ritim eğitimleri olarak sınıflandırabiliriz.
Sevgili seyirciler, Mozart'ın Türk Marşı'nı Türk sanat müziği enstrümanlarıyla dinlediniz mi hiç? Son dönemde Türkiye'nin yetiştirdiği kanun ustalarından Itri İmanlı, Türk ve klasik Batı müziğini buluşturan yeni bir bakış açısı getiriyor. Aynı zamanda fizik mühendisi olan İmanlı, açtığı okulda yeni müzisyenler yetiştiriyor ve grubuyla beraber
Itri Müzik Okulu, etkinlikleriyle ulusal televizyonlarda adından söz ettirmiş, pek çok televizyon programına da konuk olmuştur.
ama önce haber...
Onlar yaptıkları müziği İstanbul müziği olarak tanımlıyor. Tıpkı İstanbul gibi çok sesli, İstanbul gibi yeniliklere gebe.
İstanbul'un çok kültürlü yapısından yola çıkarak çok kültürlü dokusuna uygun.
Özellikle iki bin iki bin bir yayın sezonunda Itri İmanlı'nın hazırlayıp sunduğu ve öğrencileriyle performansını gerçekleştirdiği Bir Zamanlar Maziye Bak adlı haftalık kültür sanat programı ilgiyle izlenmiştir. on bir senelik tarihi boyunca bir müzik eğitim merkezi olmanın çok ötesinde sosyal bir kulüp rolü de üstlenerek aynı zamanda müziğin yaşandığı bir felsefe ve dostluk merkezi olan Itri Müzik Okulu, gerek yetiştirdiği öğrenciler, gerek katıldığı ulusal ve uluslararası etkinliklerde gösterdiği başarılar, gerekse üstlendiği sosyal sorumluluk projeleriyle İstanbul'un saygın ve köklü kurumları arasında yerini almıştır.
Sonsuza kadar müzikle dileğiyle de her geçen gün kendisini geliştirerek ve yenileyerek sanat ve kültür yaşamına katkıda bulunmaya devam etmektedir.